Videoda hızlı olacağım çünkü kolay bir bug buldum, yapılması kolay. Bazıları duvarın içinden geçiyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay. Bunu siz de deneyebilirsiniz. Ama e, böyle yapmanız gerekiyor. Açıyorsunuz, sonra geri çekiliyorsunuz. Bir bakalım daha var. Burada oluyor mu bilmiyorum. Yok, burada olmuyormuş o bak. E, hemen ben bir şey gideyim buraya. Karakter güzel bir karakter bence. Ve bug'ı olan da bir karakter. Aa, aslında buradan uçuyordu. Ya buradan zıplıyordu ya. Niye olmuyor? Çok garip. Heh, gördünüz mü arkadaşlar? Çok kolay yapılması bunun da. Gördünüz mü? Şu köşeyi açıyorsunuz. Ve oluyor. Bugünkü videomuz bu kadardı. YouTube'u bırakmayacağım. O videoda e, bir yarım var. E, onu siz de görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bay bay.